Whiplash, müzik tutkusunun tehlikeli bir takıntıya nasıl dönüşebileceğini anlatan çarpıcı bir film. Hikayemiz Andrew Neiman adında genç ve hırslı bir bateri öğrencisiyle başlıyor. Andrew'un tek hayali efsanevi bir caz davulcusu olmak. Bunun için ülkenin en prestijli müzik okulu Shaffer Konservatuvarı'na giriyor. Orada okulun en iyi stüdyo grubunu yöneten acımasız ve mükemmeliyetçi öğretmen Terence Fletcher ile tanışıyor. Fletcher ilk başta Andrew'un yeteneğini fark eder ve onu kendi grubuna alır. Andrew için bu, hayallerine attığı ilk büyük adımdır. Ancak sevinci çok uzun sürmez. Fletcher'ın öğretim metotları son derece sert ve aşağılayıcıdır. Öğrencilerini sürekli psikolojik baskı altına alır. Onlara hakaret eder. Hatta fiziksel olarak sandalyeler, ziller fırlatır. Onun felsefesine göre ancak bu baskı altından çıkanlar gerçek birer efsane olabilir. Aferin kelimesinin dünyanın en tehlikeli kelimesi olduğuna inanır. Andrew, Fletcher'ın gözüne girebilmek ve grubun ana davulcusu olabilmek için insanüstü bir çaba göstermeye başlar. Sosyal hayatını, ailesini ve hatta yeni başladığı ilişkisini bir kenara bırakır. Geceler boyu elleri kanayana kadar pratik yapar. Bu süreçte hem fiziksel hem de zihinsel olarak tükenmenin eşiğine gelir. Fletcher'ın bitmek bilmeyen tacizleri ve hakaretleri onu adeta bir sinir yumağına çevirir. Bir yarışmada otobüsü kaza yapmasına rağmen kanlar içinde sahneye koşar ancak başarılı olamaz. Bu olay onun için bardağı taşıran son damla olur ve Fletcher'a sahnede saldırır. Sonucunda okuldan atılır. Bir süre sonra Andrew davulu tamamen bırakmış ve normal bir hayat sürmeye çalışırken tesadüfen Fletcher ile bir caz kulübünde karşılaşır. Fletcher, Shaffer'dan atıldığını ve yeni bir grup kurduğunu söyler. Andrew'a prestijli bir festivalde çalması için bir teklifte bulunur. Andrew ikinci bir şans yakaladığını düşünerek teklifi kabul eder. Ancak sahneye çıktığında Fletcher'ın ona bir tuzak kurduğunu anlar. Grup Andrew'un bilmediği bir parçayı çalmaya başlar. Sahnede küçük düşürülen Andrew bir anlığına pes eder gibi olur. Ancak sonra içindeki o bastırılmış hırs yeniden alevlenir. Kontrolü eline alır ve kimsenin beklemediği inanılmaz bir solo performansa başlar. Fletcher önce şaşırır ama sonra Andrew'un gösterdiği bu cüretkar yeteneğe hayran kalır. İkili arasında kelimelerin ötesinde sadece müzikle kurulan bir bağ oluşur. Film, Andrew'un hayatının performansını sergilediği o muhteşem solo ile sona erer ve izleyiciye şu soruyu bırakır. Mükemmelliğe ulaşmak için her yol mübah mıdır? Bu tarz film özetlerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.